Evet, merhaba arkadaşlar. Belediyeden istediğim araçlar geldi. Bakın böyle çok güzeller. Otomatik sulamaya başlıyorlar böyle bildiğimiz gibi. Arkadaşlar şöyle park edeyim. Hatta bir tur attırayım sırf sizin için. Ha, bakın arkadaşlar su bir şey yaptı. Heh, bindim. Şöyle arkadaşlar bakın. Ha, sulamaya başladı. Yağmurda yerleri suluyoruz. Arkadaşlar bakın böyle çok hızlı değil ama arkadaşlar bakın burada ambulanslar geldi. Lan çarpıyor lan. Heh, son anda kırdım. Bakın arkadaşlar böyle zıplıyor. O kadar ağır makine zıplıyor taşa değince. Şöyle. Nereye park etsin? Şuraya koyalım. Şöyle. Heh, tamamdır. Azıcık şey mesafesi olsun. Hatta geriye doğru park edeyim de ani bir anda böyle mesela ihbar gelecek arkadaşlar. 2 saat ben buna bineceğim de çıkaracağım da yangın söner yani. Kurur. Biniyorum ben. Ben alışamadım da. Ay. Devrildi makine.
Başkanım.
Efendim, ne yapıyorsun? İtfaiye yamulttun.
Benim maaş şeyimi verir misiniz, maaşımı? Bak alışveriş yapacağım da.
Sen niye yana doğru bakıyorsun?
İşte alışveriş yapacağım da.
Tamam, bana bir yardım eder misin ya? Şunu bir park edeyim. Gel gel yapsana. Varsa ya varsa. Geleyim mi?
Gel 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 biraz daha gel.
Çarpmasın ha.
Dur dur dur, merdiven çarpacak. 0'a 0 dayadı merdiven.
Hah tamam. Şunu da. No.
Biraz kötü oldu sanki.
Lan. Lan bu ne?
<laughs> Arabayı çevirdi. Başkanım.
Bak bana. Olmuş mu?
Bakayım. Oldu oldu.
Dümdüz yapayım.
Oldu oldu. Merdiven 0'a 0.
İndim.
Ben
Ya bu niye böyle oluyor ya?
ne bileyim, böyle kalsın, boş verin.
Tamam böyle kalsın.
Benim maaşımı atar mısınız şeye?
Git bankadan çek.
Tamam. Aa, ambulanslar gelmiş.
Arkadaşlar ambulansları da komşudan izin alayım. İzin verirse sürerim. Size göstermek için bir tur. Bir tur atarım.
Ha, şöyle komşuyu arayayım abi. Komşu. Komşu.
Efendim komşu.
Komşu izleyicilere göstermek için bir ambulanslarla bir tur atayım mı bir tanesiyle?
Komşu şey onlara izin veremiyorlar ya.
Ya komşu izleyiciler için.
Onlara izin verilmiyor komşu. Ben kararlaştırmıyorum yani onu.
Kime soracağız?
Kimseye soramazsın onu. Şey özel olduğu için yapamazsın onu. İçini gösterebilirsin sadece.
Buraya getirenler herhalde ehliyetini manavdan almış. Yamuk park etmiş hepsini. Arkadaşlar bakın içi böyle bomboş. Sedye bile yok. Çalıştı lan araba. İttirdik azıcık bir şey sadece. Neyse şöyle. Şöyle. Evet, benzinler yarı fiyatına düştü. Gel vatandaş gel. Benzinler yarı fiyatına düştü. Çünkü yarın zam gelecek. <laughs> Şaka şaka. Herkes gelsin buraya. Abi herkes gelsin abi. Abi abi çok güzeldir abi. Abi abi abi. Neyse arkadaşlar kapatayım da benzinlik dursun şöyle şurada. Ben de marketten alışveriş yapacağım da market nerede? Dur komşuyu arayayım abi yine. Gıcık edeceğim komşuyu. Komşuyu arayayım.
Efendim komşu.
Komşu market gördüm tamam kapattı. Hat nasıl çekiyor lan bu şimşekte? Komşunun motoru da burada. Demek ki komşu da burada. Aha, geldim. Komşu ooo bir sürü şeyler var. Maniki mana. Komşum banana kaç lira biliyor musun?
Komşu. Sen ne aldığını bana söyle, ben hepsinin fiyatını biliyorum.
Tamam.
Bir saniye komşu. Allah pardon komşu.
Hadi be.
Bıçağı denedim de. Dur şu spatulayı da deneyeyim.
Şöyle. Bol bol cips stok. Çok pahalıdır inşallah cips. Gece sabahlayacağız. Gece uyumayacağız. Bu ne? Ketçap. Yok ketçap sevmem, hiç sevmem. Aa sandviç sandviç soğuk sandviç galiba. Ha şöyle 5 tane bundan. Aa üzüm. Üzümlerin hepsini alacağım. Kimse alamasın. Pastırma. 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 Fast food. En sevdiklerim burada. Markette ne arıyor bunlar? Komşu bu havada dondurma mı yenir?
Dondurma aldım. Ne var?
Bu ne? Neyse boş ver.
Ha, çikolata alacağım.
Ne çikolata mı varmış?
Muz. 30 tane alayım muz.
Yok.
Hot dog da alayım 35 tane.
Bu ne? Tropik. Tropik enerji içeceği.
Dur şundan da alayım biraz. Dur şundan da alayım.
Birkaç tane.
Dur şundan da alayım. Kendimi durduramıyorum. Şu cipsten de alayım.
Aga. Arkadaşlar işte biz sonradan görmüşleriz. <laughs> Şey alıyoruz. Bir tane de Bıçak aldım. Mutfak bıçağı. Komşu bir bakayım. Denedim komşu, bıçağı denedim.
Komşu ben şuraya paramı bırakıyorum. Aldım.
Tamam komşu, şimdi ben sana aldıklarımı söyleyeyim. La 38 tane üzüm almadım ki ben.
Komşu ben bu kadar şey aldım yani. 8 tane çikolata falan, benimki 3, 4, 5, 6, 7, 8 stek demir çıktı. Bayağı pahalı oldu yani benimki. Ama ben de bayağı şey aldım yani.
Ha komşu söylüyorum, inşallah limiti aşmam. Komşu şimdi 4 tane fast food, 9 tane pastırma, 10 tane enerji içici, 7 tane avokado, 5 tane sandviç, 4 tane banana, 1 tane kitchen, 8 tane üzüm.
Tamam.
Kaç lira?
Komşu avokadoyu bırak bence.
Niye çok pahalı?
Evet komşu. Bir tanesi bir stek.
Yuh.
Ben almadım hiç.
Tadımlık alacaktım da tamam. Şimdi kaç lira etti bura?
Bakayım.
Sana saydıklarım.
4 stek, 4 stek demir yapıyor komşu.
O kadar.
Ay 3,5 pardon.
O kadar para yok. Sen desene, ben sana veririm sonra.
Ne kadar var?
Bir stek. 60 tane. Sen tamam sana. 2 stek 4 tane.
Komşu bir saniye ben geliyorum şimdi.
Komşu kaçma.
Komşu, komşu senin maaşını çekip geliyorum. Hani ben çekiyorum ya senin maaşını.
Ha doğru. Başkanlık maaşını çek de gel.
5 steğini çektim başkanlık maaşını.
Tamam. Benim başkanlık maaşı kaç liraydı öğrendin değil mi?
5 stek.
Ya bir aylık.
Bir aylık değil komşu, bir aylık. Bilmiyorum da haftalık 5 stek.
Haftalık 5 stek o zaman aylık 20 stek ediyor.
Aha.
İdare eder. Heh, şöyle. O zaman şunu aldık. 2. Şöyle.
3,5 stek komşu.
Tamam. Şöyle 2,5 ve 3,5.
Komşu ben hatta biraz daha şey alayım ya.
Tamam, yeni bir şeyler aldım. Ay yeni.
Komşu bana bir tane McDonald's paketi alabilir misin?
Efendim. Aa komşu. Reçel.
Reçel mi alacaksın?
Hı hı, aldım.
Ben de aldım reçel.
20 tane.
20 tane mi?
Hı hı. Cips 28 tane daha cips aldım.
Bir stek yapıyor 20 tane reçel komşu.
Tamam, 28 tane cips aldım. Azıcık bir şey de burger alayım. Şöyle. Hatta 25 tane burger.
Komşu burger fazla alma. 100 lira.
Çok mu pahalı?
Komşu
Kaç lira etti komşu?
neler aldın? 25 tane burger mi aldın? 5 tanesini bırak bence komşu çünkü 2,5 stek yapıyor.
Hı hı. Ha, bir tanesi kaç lira? Şöyle. Ha. Bunu da bıraktım. Tamamdır.
2, 2,5, 2,5 yaptım.
20 tane burger. 20 tane burger. Ben 8 tane cips almıştım. 28 tane cips. Bir de 20 tane reçel. Kaç lira etti?
Bu kadar mı?
Hı hı.
Bir de 20 tane burger.
Hı hı.
2,5, 3,5 yaptı komşu.
Tamam, şu 3 siteyi bıraktım. 3 tek 28. Ben başkanlık maaşını çekip geliyorum.
20 isteğim var değil mi?
Aha, komşu ben sana verdim ya başkanlık maaşını.
E tamam da 5 isteğini verdim.
Tamam işte ama bir hafta oldu işte başkanlığa başlayalı.
2 hafta oldu canım.
Bir hafta oldu komşu.
2 hafta oldu.
Komşu yatmış mı?
Heh. Yok yatmamış ya. Az bir şey çekeyim dedim olmadı. Komşu üstünü sen tamamlar mısın?
Komşu vallahi.
Komşu 4 tane demir be, hadi ne olur.
Komşu üstümde yok ki.
4 tane demir.
Komşu hepsini buraya verdim.
Bir tane reçel kaç lira?
5 demir falan komşu.
Ha tamam o zaman birisini bırakayım. Bir demirimi alayım ben. 4 demirim eksikti. Hah, şöyle bir demir.
Aa, gece yarısı oldu ya. Bu market de kapanmıyor hiç.
Komşu ya keşke bir yangın çıksa değil mi?
İyi oluyor. Niye öyle lan?
Keşke okul alevlense. Koşa koşa yetişirim böyle itfaiye. Arkadaşlar kitchen. Arkadaşlar artık bununla koyunlarımı keseceğim.
Hayır.
Ne oldu?
Tava almayı unuttum.
Arkadaşlar şöyle bir deneme. Ya öldürmüyor ki bu. Çok zor oluyor bu arada. Bonnie'ni almayacağım etini, gıcık oldu. Ah ah, Ecem suyu en son 2 haftalık tatile göndermiştim. Hala gelmedi. Kesin beni boşadı. Benim haberim yok. Bu mutfak bıçağı hiç güzel değilmiş. Uf, içim ısındı. Komşuyu davet edeyim bari. Kıçı donacak lan.
Komşu, komşu, komşu.
Efendim.
Komşu.
Efendim.
Sabahlayacağım ben.
Ben de sabahlayacağım. Komşu bize gel.
Komşu yok.
Komşu kıçın donar orada. Doğalgaz açtım. Kökledim doğalgazı.
Yok komşu.
Komşu Ecem sana bilgisayardan oynarsın. Gel hadi gel. Hadi gel, naz yapma.
Komşu birbirimi ben kendi evimden oynayacağım. Bilgisayarıma alıştım ben.
Tamam komşu, aç bilgisayarı.
Tamam.
Valorant'ta çakacağım sana.
Valorant'la aynı takımda olalım komşu.
Tamam komşu, sana istek atacağım, kabul et. Benim ismim arkadaşlar söyleyeyim.
Komşu arkadaşız zaten.
Hayır işte sana davet atacağım.
Tamam. Attım ben sana.
Heh. Tamam kabul ettim.
Tamam.
Görünmedi bu. Kes burayı, kes kes. <laughs> Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Bir dahaki videoda oynayışım.